Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kabakta bol verim almak için nasıl bir budama yapıyorum onu öğretmeye çalışacağım. Bakın benim kabak fidemi görüyorsunuz. Şurada da kabak meyvesini aldıktan sonra biraz sapını uzun bırakmışım. Hemen onu da elim görünce kesiyor, duramıyorum. Şimdi size ben bunda nasıl bir budama yapıyorum onu göstereceğim. Görüyorsunuz üstünde artık hiç yaprak bırakmamışım kese kese. Ama hala çok güzel kabak alıyorum. Prensip olarak size daha önce de söylemiştim. Üzerinde sararan, kuruyan, bütün görevi biten yaprakları alıyoruz kabakta da. Hepsinde mantık aynı. Bakın bu sarı yaprağın artık bir kabak gövdesine, kabağa e, faydası yok. Onu hemen uzaklaştırıyoruz. Şurada da bakın kurumuş, parçalanmış bir yaprak altta kalmış. E, onu da hemen alıyoruz. Eldiven takmanızı öneririm. Benim eldivenlerim bitmiş. O yüzden eldiven takamadım. Kabak çok dikenli, insanın elini çok çiziyor. En azından şeffaf eldivenlerden de olsa bir tane takmanızı öneririm. Bakın burada bir yan dal var. Bunları aldım. Eğer ilkbaharda olsaydık ya da yaz yazda olsaydık bu yan dalları almazdım ama sağlıklı değiller. O yüzden aldım. Yani bu kadar büyümüş bir kabakta ben artık yan dal almam. Çünkü çok büyümüştür. O yan dallardan çok güzel kabak sebzeleri alabilirim. Fakat şu anda artık Ekim'e girmek üzereyiz. Eylül'ün son günleri. O yüzden de o yan dallardan meyve yapamaz. Boşuna gövdeye yük olmasın diye alıyorum. Bakın şu yan dalları alıyorum artık. Çünkü artık buralardan meyve yapamaz. Salatalığımı görüyor musunuz? Hala her tarafı salatalık dolu. Çok güzeller maşallah. Şimdi şöyle kabağın köküne doğru geldim. Bu kabak oldukça büyük. Daha köküne gelemedim. Benim sebzeliğim çok küçük. Hepsi böyle iç içe. Toprak dahi yok gibi bir şey. Bakın da duvarın dibine ekmişim kabakları. Dört tane kabak fidem var. Görüyorsunuz. Ee, şimdi toprağın içine de gömülmüş bazı gövdelerinin bazı kısmı ama çok güzeller, çok sağlıklılar. Domateslerim de öyle. Üzerinde yaprak kalmadı artık ama çok güzel domates veriyorlar. Yani ben e, Eylül ayında artık gerekli olan yaprakları bırakıyorum. Gereksiz olanları alıp gövdenin e, enerjisini sebze vermeye, meyve vermeye doğru yönlendirmeye çalışıyorum. Bakın gördünüz mü? Hiç yaprak bırakmadım ama çok güzel kabak yapmaya devam ediyor. Reyhanlarım, domatesler çok güzel, reyhanlarım çok güzel. Reyhanda da bir e, budama yapacağım yine. Sürekli yapıyorum ama yine yapacağım. Salatalıklarımı görüyorsunuz. Her yeri salatalık dolu. Üzerinde yaprak yok. Salatalıklarımdan da bugün şu sararan yaprakları temizleyeceğim yine.
Ben genelde sebzeyi, meyveyi toplarken e, budamasını da yapıyorum aynı zamanda. Şimdi şöyle arkaya geçtim. Şu bakın, şu lekeli, paslı, kuru, sarı yaprakların hepsini temizleyeceğim. Eğer yaz ya da ilkbahar budaması olsaydı birazcık farklı olurdu ama yine buna benzer olurdu. Meyveleri görüyor musunuz? Kabakları ve çiçekleri. Hem dişi çiçek hem erkek çiçekler dolu. Bakın şuradan da yan dal geliyor. Hadi onu bırakayım kalsın bakalım. Yukarıda şöyle bir tane bırakayım. Ee, havalar güzel giderse, sıcak giderse onu büyütebilir. Şu yan dal sararmış yaprakları. Bunu almayı düşünüyorum. Ee, bütün işi biten, görevi biten, sararan yaprakları mutlaka gövdeden uzaklaştıralım. Size bunları kestikten sonra ne kadar yaprak kestiğimi, gövdeyi ne kadar ferahlattığımı da göstereceğim. Şu boş yaprakları alıyorum. Eğer yaz olsaydı o boş yaprakların hepsini bir anda böyle almazdım, kesmezdim. Çünkü oralardan e, dişi çiçek ve erkek çiçek gelir. Onları beklerdim. Şu kesmiş olduklarımı böyle hızlı hızlı kestiğim için buraya attım ama buradan uzaklaştırıyorum. Sebzelerin dibinde onları bırakmayalım. Küflenirler. Küflenirken de sebzeyi de küflendirirler. Bakın şurada güzel sağlıklı bir yan dal var. Kalsın şimdilik o da. Şöyle e, meyveyi alırken, kabak meyvesini alırken uzun bıraktığım kısımlar varsa onları da kesiyorum. Bakın şurada bir boş yaprak var. Onu da alıyorum. Ee, yazın olsa dediğim gibi bütün boş yaprakları almazdım. Şimdi bakın burada şu kabağı besleyen şu yaprak. Ne kadar da güzel. Onu almıyorum çünkü o kabağı büyütecek. Şu yaprak da buradaki kabağı büyütüyor. Bu yaprak boş. Oradan erkek çiçek gelebilir. Ee, ama artık almış bulundum. Onu bırakabilirdim de erkek çiçek gelmesi için. Ee, çünkü yaprakların amacı şudur. Oradan meyve verecektir ya da çiçek verecektir. İşte bu bir salatalıksa e, dişi çiçekli erkek çiçek gelecek yaprakların oradan. O yüzden de yaprak alırken hem e, dikkatli alalım hem de e, gereksiz olanlarını toplayalım. Şu kuruyan bütün e, yaprakları, yaprak köklerini, çiçek köklerini hepsini alıyorum. Bakın buradaki çimlerimi de bu kabak böyle çimlerin üstüne gelerek çimleri öldürdü. Biraz da kediler yatıyor. Çimlere de bir çalışma yapmam lazım. Bakın şu kabağı daha önce meyvesini almışım. Buradan biraz uzun bırakmışım. Onları da şu anda şöyle bir temizliyorum. Bazen çok acele işim oluyor. Meyveyi hemen e, alıp gidiyorum. Biraz sapını uzun bırakabiliyorum. O yüzden onları da temizledim. Bakın maşallah bunlar büyüyecek olanlar. Bunlar e, hemen e, bir gün sonra, yarın değil öbürsü güne o kabakları alabilirim. Bakın ne kadar çok yaprak aldım. Çok güzel bir ferahlama oldu. Hemen e, kabaklarımın bir kısmı da bu tarafta.
İki kök o tarafa uzamıştı. İki kök de bu tarafa gelmiş. Onları da keseceğim. Burada da bal kabağım var. Bal kabağımın yapraklarına dokunmuyorum. Kurumuş olanlarından bir iki tane alırım. Şöyle baksanıza, basacak yer bulamıyorum inanın. Ee, yaprak yoğunluğunu görüyorsunuz. Çok sık almama rağmen böyle yoğun yaprak oluyor. Kabak böyle. E, sulamıyorum fazla kabağı. Buradaki sebzelikten alıyor suyunu. Kabak suyu sevmiyor. Kökleri arayıp suyu bulduğu zaman daha güzel kabak yapıyor. Şimdi bakın alttan başlayarak tepeye doğru gidiyorum. Salatalıkla budaması aynı. Şöyle boş yaprakları sararmış, e, boş yaprakların hepsini alıyorum. Bunlar bir işe yaramaz artık burada bunlar. Ama hmm, yan dal geliyorsa şöyle bırakabilirim. Oradan erkek çiçek de verebilir. O yüzden onları bırakabilirim. Erkek çiçeklerin olması önemli kabak ve salatalıkta. Erkek çiçekler e, açtığında arılar onları e, dişi çiçekleri dölleme yapıyor. Yoksa kabak ya da salatalık meyve tutmaz. Arı yoksa ben kendim yapıyorum suni döllemesini. Kanalımda da hem kabağın hem salatalığın videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Kabak sürekli sararıp dökülüyorsa suni döllemesini o zaman siz yapacaksınız. Arı gelmiyor demektir. Arılar, karıncalar, sinekler, bazı yabani otlar suni döllemede görevli. Suni döllemede çok önemli rolleri var. O yüzden hayvanları ve yabani otları e, öldürürken, ilaçlarken lütfen tekrar tekrar düşünelim. Ben bahçemde hiçbir e, kimyasal ilaç kullanmıyorum. Hep doğal yöntemlerle halletmeye çalışıyorum her şeyi. Bakın görüyorsunuz şu şekilde taşların arasından gelen yabani otları görüyorsunuz. Bakın şu yaprak boş, alttaki yaprakta bu yaprakta bu meyveyi besliyor. O meyveyi alırken o yaprağı o zaman alırım. Şimdi erken, şimdi alırsam yaprağı o zaman meyve çürür. Meyve e, gelişemez. Çünkü o yaprağın görevi onu beslemek. Bakın burada bu yaprağın dibinden hem dişi çiçek gelebilir, hem erkek çiçek gelebilir, yan dal gelebilir. Ama ben artık Ekim ayına girmek üzere olduğumuz için bunları alıyorum ki şu an üzerinde zaten oldukça fazla kabak meyvesi var. Onları büyütsün bana yeter. Ee, yani yaklaşık beş on kilo arası meyve var burada. Onları büyütsün yeter bana. Çünkü Ekim'in on beşinden sonra bizde artık havalar çok soğur. Bakın şurada kabağı almışım. Kökünü çok uzun bırakmışım. Hem bu yaprağı hem de şu uzun bıraktığım kökü biraz daha kısaltıyorum. Ee, mümkün olduğunca alırken o kökleri kısa bırakalım. Yarım santim kalsa yeterli. Bakın şu boş yaprağı, üzerindeki iplikleri, kurumuş olan her şeyi alalım ki şu bakın çiçeği açmış çiçeğin sapı burada. Erkek çiçeğin sapı bu.
Onu da alıyorum. İlkbaharda da dediğim gibi bakın buradan bir yan dal geliyor yaprağın dibinden. Onu bıraktım. İlkbaharda da hemen hemen aynı. İlkbaharda e, fidemiz bir metre olana kadar yan dalları alıyorum. Yaprakları bırakıyorum. Daha sonra meyve tutmaya başladığında, gövde kalınlaşmaya başladığında da yan dal bırakıyorum. Bu sefer de yaprak alıyorum. Ben öyle bir yapıyorum ve çok da güzel sebze alıyorum. Sürekli alıyorum. Yazın inanın hiç e, günlük tüketimimizi marketten, pazardan sebze almadım. Hep buradan kullandım. üç beş tane olsa yetiyor bize. Bakın bu erkek çiçek birkaç güne açacak. Onu bırakıyorum. Şurada da onu besleyen yaprak var. Şurada onu besleyen yaprak. Bunu da bırakıyorum. Eğer o yaprağı alırsam bu erkek çiçek açamaz, solar. Şu ucundaki meyveleri de bıraktım. Çok güzeller. E, Ekime gireceğimiz şu günlerde bu kadar budama buna yeterli. İnşallah seneye yazın size ilkbaharda ve yazda kabak budamasını da e, üzerinde yine detaylı anlatabilirim. Hepsinin mantığı aynı. Birini kavrayabilirseniz salatalık, fasulye, patlıcan, biber, bir tanesini e, anlayabilirseniz yaprak alma olayını hepsini yapabilirsiniz. Hepsinde aynı mantık. Sadece şekilleri biraz farklı. E, salatalık budama ile ilgili, salatalıkla ilgili oldukça fazla videom var. Onları da izleyerek bu mantığı anlamaya çalışın. Fasulye budama videolarım var. Onları e, izleyerek yaprak alma mantığını kavramanızı öneririm. Şu bal kabağına dokunmuyorum ama bal kabağına şu çok kurumuş olan bir iki gözüme çarpanı alayım. Bunlar bir işe yaramaz. Şu mesela çok kurumuş. Bal kabağını zaten Ekim sonunda hasat edeceğim. Bir tane bal kabağım var. Taşların üzerinde, inanın kökünde toprak bile yok. Bakın kökünü görüyorsunuz. Orada biber var, reyhan var, patlıcan var, böğürtlen var köşede. Ama yine de çok güzel ürün alıyorum. Bu kadar da yaprak almışım. Bakın çok güzeller, tertemiz oldular. Ben çok güzel bol mahsul alıyorum. İnşallah sizin de bol mahsulleriniz olsun.